Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kası. Ben Giresunluyum, tamam mı? Ama sen bu videoyu beğenmeyeceksin. Neden beğenmeyeceksin?
Yok, orada sen şaşır benim geldiğime.
Aynen.
Ben seni ittireceğim.
Bağımlılara bakıyordun ya.
He?
Şeylere bakıyordun ya böyle.
Ha öyle yapacağım.
Öyle tamam.
Sen ha. Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk neydi? Yabancı olsa beğenirdiniz değil mi?
Yabancı ol.
Ha, ama bu çocuk Kastamonulu. Bu kaslar da Kastamonu kası. Sonra sen geleceksin, gel. Gel sen burada dur. Kadrajı belli Tolga sen. İt beni abi, it. İt buradan. Gel. İt bizi, it bizi buradan gir. Heh. Cihangir abi sen yoksun daha. Sen kenara gel abi. Şimdi girip şey diyorsun. Ben Amerikalı olsam beğenirdiniz mi diyorsun. Ama ben Sivaslıyım.
Tamam.
Sabaha kadar buradayız. Gel.
Amerika olsa beni beğenir misiniz?
Ben Türk'üm.
Ben Türk'üm. Sivaslıyım ben.
Bunlar Sivas kası.
Bu Sivas kası.
Sabaha kadar buradayız.
Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayım. Amerika olsa beni beğenir misiniz? Amerika olsa beni beğenir misiniz? Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar.
Yok şey de. Ama ben Sivaslıyım. Bu Sivas kası.
Ha tamam, pardon, özür dilerim.
Bu Sivas kası da kolunu göster.
Tamam. Amerika olsa beni beğenir misiniz? Bu Sivas kazı.
Bunu göster.
Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar.
Şimdi Cihangir abi sen gel. Gel abi.
Çıkayım mı?
Gel, çıkma sen de burada dur.
Abi abi.
Gülmeden şey de.
Abi. Hı?
Bunlar Amerikan oyunları. Amerikalı olsalardı bizi beğenmezlerdi falan de.
Bunlar Amerika'nın oyunları. Amerika olsaydı bunları beğenmezdi. Ya da beğenirdi.
Basacaksın o akbili. Lan.
Neyse ben takılmam böyle şeylere.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kası. Ben Giresunluyum, tamam mı? Ama sen bu videoyu beğenmeyeceksin.
Amerikalı olsam beni beğenirdiniz mi? Baştan.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kası. Ben Giresunluyum, tamam mı? Ama sen bu videoyu beğenmeyeceksin.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Kastamonu. Bu çocuk Kastamonulu. Bir daha.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kası. Ben Giresunluyum, tamam mı? Ama sen bu videoyu beğenmeyeceksin.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama ben Türk'üm. Ben Kastamonuluyum. Bu da Kastamonu kası, anlıyor musun?
Evet. Bu Türk olur. Neydi? Şaşırttı. Neyse vallahi şaşırdı. Vallahi şaşırdı dilimine. Tekrar ararsa. Dilimine ararsa şaşırdı. Tekrar gel arat Cihan abi.
Tolga bir önceki güzel ya.
Hepimizin Amerikan pasaportu.
Kamera arkası.
Bana
Gel gel. Sabaha kadar.
Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar buradayım.
Tek yapabildiğim bu. Tek yapabildiğim.
Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar buradayım.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kası. Ben Giresunluyum, tamam mı? Ama sen bu videoyu beğenmeyeceksin.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama ben Kastamonuluyum. Bu da Kastamonu kası, anlıyor musun?
Amerika olsa beni beğenir misiniz? Amerika olsa beni beğenir misiniz? Bu kazık. Sabaha kadar Sivas'tayım, sabaha kadar Sivas'tayım. Sabaha kadar Sivas'tayım. Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kası. Ben Giresunluyum, tamam mı? Ama sen bu videoyu beğenmeyeceksin.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Ben de Kastamonuluyum. Bu da Kastamonu kası, anlıyor musun?
Amerika olsa beni beğenir misiniz? Bu Sivas kazığı. Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar buradayım.
Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu da Elazığ kası. <laughs>
Güzel mi oldu?
Oldu herhalde.
10 numara oldu.
Arkadaşlar ilk kez ciddi ciddi bir şarkı söyledim ve klip çektim. Şurayı tıklayarak klibi izleyebilirsiniz. Ha diyeceksiniz ki Hayrettin niye kendi kanalından yüklemedin? Müzisyen arkadaşlara destek olmak için yeni bir müzik kanalı kurduk. Tudu adında. Sizi oraya davet ederek kendi projelerinizi hayata geçirmenizi sağlayacağız.